Kaldığımız otel 7.34 grivna. Donmuş ağaç. Ukrayna geleneksel yemekleri.
Yalnız bütün zor yerleri bana da veriyorlar, farkında mısın?
Dana yana.
Bak yanak, yanak. Yanlış anlaşılmasın, yanak.
Yanak. <laughs> Bu da içli köfte benziyor. İçinde de Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese selamlar arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 yıllık bir aradan sonra tekrar yurt dışına çıkma fırsatım oldu. Bugün Kiev'deyiz, Ukrayna'dayız. İş gezisi için geldik. Tabi bu arada vlog çekebilir miyim diye düşündüm. Böyle bir video yapmaya karar verdim. Bakalım. Ukrayna'dan kısaca bahsedecek olursak, coğrafi konumu itibariyle Kuzeydoğu Avrupa'da yer almaktadır. Nüfusu yaklaşık olarak 43 milyon ve bu nüfusun 2.8 milyonu aynı zamanda bizim de şu an bulunduğumuz en kalabalık şehri olan Kiev'dedir. Son verilere göre Ukrayna'da enflasyon oranı %10.3, işsizlik oranı da %9.3 civarlarında gözükmekte. Para birimi grivna ve asgari ücret şu an burada 6000 grivnadır. Yılbaşından sonra 2022 yılında 6500 grivna olarak asgari ücret belirlendi. Videoyu çektiğim 8 Aralık 2021 tarihinde 1 TL 2 grivnaya eşitti. Para bozdurduğumuz yer burası arkadaşlar. Kaldığımız otele yakın bir yer. Şöyle kur bilgisini göstereyim. Havalimanında 25'ten bozmuşlardı. Burada gördüğünüz gibi daha iyi bir kur veriyorlar. Biz dövizi burada bozdurduk. Size kaldığımız oteli de göstereyim. Dış tarafında inşaat vardı. Otelin adı Khreshchatyk ve aynı zamanda otel adını Kiev'in kalbinde bulunan sokaktan alıyor. Otelin fiyatından bahsedecek olursak biz 3 gece 4 gün kaldık ve 7000 grivna gibi bir ücreti vardı. Tabii buna kahvaltı dahil değildi. Bu arada ücretsiz internette vardı. Genel olarak otel konforluydu ve merkeze yakın olmasından dolayı memnun kaldığımızı söyleyebilirim. Ulaşım aracı olarak biz Ukrayna'da her zaman Uber kullandık. Uber taksiye göre çok daha ucuzdu. Şöyle kıyaslayacak olursam havalimanından 35 kilometre mesafe olan otelimize taksi 700 grivna isterken Uber 450 grivna istedi. Hem kahvaltı yapmak hem de market fiyatlarını çekmek için Varus isimli markete geldik.
Burada kahvaltılık vesaire bir şeyler satıyorlar. Böyle kahvaltılık 63,5 grivnaymış bu. Mesela şu yanındaki şey salataya benzer 56 grivna. Sezar salatı gibi bir dürüm vardı burada. Şuydu sanırım. Bir bakalım. 45 grivnalık bir fiyatı var. Şurada ekmekler var. Şöyle uzun bir ekmek. 7.34 grivna bunun fiyatı. Börekler var. 15.90 grivna. İçeceklere bakalım. Yarım litre Fanta 13 grivna. 11.40 kolalar var. 14.40. Meyve sebzelere de bir bakalım. Soğan 11.10 grivna. Domates 49.60 grivna. Çeri domatesi 58.90. Üzümler 37.90'a var. Şu greyfurt sanırım 28.90 grivna. Portakal 37.90. Mandalina var 29.90 grivna. Pringles'lar var 61.40 grivna. 79.90 grivna. Lay's 28.90 grivna. Genellikle bizde olan ürünlerle kıyaslamaya çalışıyorum çünkü orayla ne kadar fark var görebilirsiniz. Bu ayçiçek yağı mı? Göremedim ama şu mesela 48.90 grivna gibi bir fiyatı var burada. Alkollerin olduğu yere geldim arkadaşlar. Şöyle görebildiğiniz gibi viskiler 159.30, 205 grivna gibi fiyatlar mevcut. Şöyle şu şişe mesela 161.5 grivna gibi bir fiyatı var. Miller var. Arkadaşlar şu Miller mesela 24.80 grivnalık bir fiyatı var. Corona içki, şu an Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum ama burada 42.70 grivna. Şu Sezar salata dürümünden alacağım. Su da alacağım. Su fiyatlarına da bir bakalım. Böyle yarım litre sular 6.5 grivna gibi bir fiyatı var. Doğal maden suyu diyor ama bu ya. O muhtemelen gazlı olan. Normal su yok mu? 8.70 olanı bir alayım. Şu normal sanırım. Böyle bir kampanyalar varmış herhalde. Bir donat yanında kahve bedavaymış. 17 grivnalık bir fiyatı var. Bugünkü kahvaltımız bunlar. Kiev'de kaldığımız süre boyunca 0 ile -4 derece arasında değişen sisli ve soğuk bir hava vardı. Donmuş ağaç. Öğle yemeği için gittiğimiz bir restoranda Napoleone adlı bir tatlı denedim. Tadı eklere benziyordu ve lezzetli bulduğumu söyleyebilirim.
French Imperator.
Napolyon. Okay.
Maybe you want coffee, tea?
Yeah, I can take a coffee.
Coffee.
Yeah. Kiev'de alt geçitlerin yaygın olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bir yeraltı çarşısı vardı. Onu da göstereyim size. Metrograd. Metrograd. Ya doğru okudum herhalde. Maskemizi takalım. Burada esnaflar geç açıyorlar. Buradan mı alacaksın sigarayı? Evet. Bakalım sigara fiyatları nasıl? Burada. Şöyle aromalı sigaralar var arkadaşlar. Onlar da 115 grivna, 160 grivna arası fiyatlar değişiyor. Sigara burada gerçekten pahalıymış. Şu takım elbise 950 TL mi? TL yazıyor lan.
Abuzer diyor zaten, baksana.
<laughs> Türk dükkanıymış biraz abuzer. Hediyelik eşyaya geldik de 850 falan, 850, 1650 matruşkalar. Fiyatları biraz yüksek geldi bana. Kar küreleri 295. Ukrayna'da da LC Waikiki varmış. Bir fiyatlarını merak ettim, bakacağım. Gömlekler var. 700 grivna. 350 lira.
350 liraya falan denk geliyor.
Muhtemelen bunlar da Türkiye'den geliyor buraya.
Aynen.
2200 grivna şu mont. Yani 1000 liradan fazla ediyor. Aşırı bir pahalı çıkıyorum. İlk gün akşam yemeğimizi KFC'de yedik. KFC'ye geldik arkadaşlar. Cheeseburger menü, yanında patates, 7 Up, 95 grivna. Yani yaklaşık 45-50 lira gibi bir şey diyor.
Yani Ukrayna ucuz demesin kimse.
En azından bizim için. Ertesi gün iş gezisinden sonra Ukrayna'da araba fiyatları hakkında kısaca bilgi almak istedim. Sergey, can you just tell me the prices of automobiles? General prices.
General, oh, start from 20,000.
Minimum.
This Suzuki,
$20,000.
new car.
Aha.
Renault maybe cheapest. More cheapest is Raven, China cars.
Aha.
Used cars, I think started if cars from 2010 years, 10,000.
Dollar.
Yeah, good car.
$10,000.
Yeah. If car made in 2000 year, I think 6,000, 8,000 used cars.
Aha.
You won't buy cars? <laughs>
No.
No, we are just comparing with Turkey.
<laughs> Yeah.
Ukrayna mutfağını denemek için Show adında bir restorana gittik. Anlamı ne demekmiş? Aynı zamanda buraya milletvekilleri ve memurlar da geliyormuş.
Best way for you.
I hope I won't
Medevuta.
Медовуха.
be drunk tonight.
Medevuha. Medevuha diye bir içecekleri varmış.
<laughs>
We name it Saleni.
Marinated vegetable. This you know, cucumber, garlic, tomato,
Yeah. Tomato,
Garlic.
yeah.
mushroom.
Mushroom.
But this is very good with vodka or with настойка.
It is. Yeah.
With homemade vodka.
Is this vodka?
With pepper and with honey.
I think.
Cheers.
Cheers. With vegetables. This river fish.
Vegetables?
From river.
Okay.
Carp.
Sebzelerle karıştırılmış bir balıkmış.
Yeah.
Bakalım deneyelim.
Короче, больше не надо брать медовуху. Можно хреновуху попробовать.
Güzel tadı.
Она говорила, что она еще ее деревню.
Süper ya.
Tavuk bulyona benziyor.
Biraz.
Ну, я имею в виду вишневую.
<laughs>
Bulyon koyuyorlardı belki.
O ne?
İşte su herhalde.
The mixture of cherry and some
Yeah, yeah.
Cherry with something.
fruits.
All time we make with apple or other.
Okay. It tastes good like cherry juice.
Şey ezme gibi.
Ha, ezmeye de benziyor.
Ezmesi gibi böyle domates.
Ama tadı değişik bunun.
Evet.
Hrin, hrin mi dedi?
Fırın.
Hrin.
Fırın.
Değişik bir adı var.
This beet with beet.
Fırın.
Beet make color.
Не понимаю, честно, покажи.
Ha.
Oh, pancar.
This make color.
Pancardan yapılıyor.
Pancar.
Panjar make color.
Pancar, yes, okay.
Yes. Make color.
I see.
Red color.
O da tavuk ezmesi gibi bir şey. Bu balık ezmesi. Şu yumurta ezmesi ama tereyağına benziyor. Bu da bildiğimiz patlıcanlı meze.
Not meat, this печень.
Türkiye'de de var zaten.
Tongue or chicken?
Aha. Okay, I mean. <laughs>
What? Tongue or chicken? Chicken.
Yeah, I mean. Yalnız bütün zor şeyleri bana dayıyorlar, farkında mısın? Sana her şeyi, aa okey böyle sen bunu ye, tavuk ye bana. Sen de hayır böyle sen onu yemeyeceksin.
Tavuk kebabı.
Ne zor şeyleri sana dayıyorum diyor.
Надо мясо надо.
Sen ne yiyeceksin?
Bilmiyorum. <laughs> Şey yanak.
Dana yana. İyi, afiyet olsun kanka.
Ben yerim.
Ye kanka. Dana yana.
Bak yanak, yanak. Yanlış anlaşılmasın, yanak.
Ya, yanak. <laughs> Dana yana.
Good?
Nasıl? Dananın yanağını yedin mi? <laughs>
No,
Nasıl açıklayacağız şimdi biz onlara? Bunları var ya.
Başlar. Nasıl, güzel mi tadı?
Военного городка я привык, что у нас все-таки как-то в этом нет. А тут такое все нежное какое-то, вот знаешь,
Пожестче?
ну, вот когда, ну, как-то чувствуется.
Afiyet olsun. What's this?
Potato.
Mücvere benziyor bu.
Aynen mücver gibi kabak. Pumpkin.
Bu da içli köfteye benziyor. İçinde de eritilmiş tereyağı olduğunu söylediler. Arkadaşlar bu yemek gerçekten güzelmiş. Tavuk. İçinde tereyağı vardı. Gerçekten tadı güzel. Kievski katletaymış adı. Şurada mantar sosu ve domates sosu var. Şurada patates yanında güzel bir kızartılmış bir yanında meze gibi veriyorlar. Yani buraya geldiğinizde deneyebilirsiniz bunu. Gerçekten tadı güzel ve lezzetli. Kiev'i kısıtlı vaktimizden dolayı pek gezemesem de bu 3 günlük gezimizden keyif aldığımı söyleyebilirim. Paramızdaki değer kayıpları Ukrayna'yı her ne kadar pahalı bir ülke yapsa da şunu anladım ki paramız değersiz sanılabilir ama yarına göre daha değerlidir. Elimden geldiğince, kameram çektiğince sizlere tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Tekrar görüşmek dileğimle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 5 grivna. Ne kadar ediyor? 2,5 lira mı?
2,5. 2,5 lira bile yapmıyor. Yani
5 grivnaya orada sakız bile yok.
5 lira orada, neyse söyleme.
<laughs>
Hrişyatik.